Evet arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz mutfağıma, Kastamonu mutfağına diyelim yine. Yine Kastamonu'dan bir lezzet. Simit yapacağız, kel simit yapacağız daha doğrusu. İlk defa deneyen arkadaşlarımız için söyleyelim. Tamamen mantı hamurundan daha da katı bir hamur olması gerekiyor. Detayları da vereceğim zaten yaparken. Zaten çok fazla malzememiz yok. 4 su bardağı un, yarım tatlı kaşığı tuz, maya ve pekmez. Mayanın da yarısını kullanacağız.
Maya normal maya.
Bu instant mayalardan olması gerekiyor. Şeyden değil, hamur maya değil. Bu kadar. Malzemeler bu kadar. Bak.
Kastamonu'nun meşhur kel simidi.
Evet, şu şekilde yapıyoruz.
Hadi bakayım.
Ben göstereyim. Bunlar ince detaylar.
Hadi bakalım. Kastamonu'nun Nasrullah'ın suyundan, Uncu Bayram'ın unundan, yeni çıktı fırından diyeceğiz.
Bu da zaten coğrafi göstergeli bir ürün.
Coğrafi işaretli.
Coğrafi işaretli bir ürün.
Tescillenmiş Avrupa Birliği'nden.
Aynen. Şöyle.
Kastamonu'ya gelenler bu lezzeti mutlaka tatmak zorunda değil. <laughs> Çünkü niye? Pastırmayla Tabakoğlu'ndan pastırma alın 10 liralık. 4 tane de şeyden simit alın. 3 kişi, 4 kişilik. Tekel'den. Kambur Köprü'nün var arkadaşlar. Mavi kişinin yanında. <laughs> Güzel. <coughs>
Şimdi yaklaşık şöyle.
Şöyle yakından bak göstereyim.
Bu tepeleme bir şey oluyor.
Maya.
Maya oluyor ama bunun yarısını şu şekilde yarısını atacağız.
Ha, üstünü sıyıracağım. Anlaşıldı.
Şöyle.
Şöyle yakından alayım. Anlaşıldı.
Bu şekilde.
Yarısını ne edeceksin? Bunu da diğer hamura kullanacağım.
Yarısında yok.
Mı?
Yok, onu da artık bu kadar.
Ha, bu kadar.
Onu daha sonra
Bundan kaç simit çıkar şimdi?
10 simit çıkacak.
Kaç su bardağı unudu?
4 su bardağı undan
4 su bardağı da. Aşağı yukarı 8-10 simit çıkıyor gibi.
10 simit. Aşağı yukarı değil işte 10 simit.
10 simit. Tamam.
Unu kattığımız bardakla katıyoruz suyu.
Ha.
Sadece bir bardak katacağız. Bir de çay bardağının yarısı kadar su katacağız. Fazlası yok. Hani şey oldu sanmayın. Böyle.
Şöyle yakından alayım da. Yarım çay bardağı da su bir daha atıyorum.
Evet, artı yarım çay bardağı ama onu daha sonra
O zaman tamam. Simit.
birazcık yoğurduktan sonra şöyle
Gevrek simit, taze simit. Simit al, simit al, simit al.
tuzumuzu da atıyoruz.
<laughs> Simit al.
Bu kadar.
Eğer kızdıramıyorum. Simit al. <laughs> Adamın bir öyle bağırıyor ya sabahlar.
Yok yani niye kızayım?
Simit al, simit al, simit al, simit al. Uyandırıyordu. <laughs>
Çok katı, çok katı bir hamur olmak zorunda. Yoksa bunu çünkü suda haşlayacağız. Yoksa olmaz.
Dev sürprizler geliyor diyorsun.
<laughs> Ben Kastamonu bu simidi zaten herkes de çok sever Kastamonu'da.
Dur bakayım.
Ayhan Sicimoğlu yedi bir kere burada yapılarken. Bir de olmazsa ben şeyde çekerim. Simitçide çekerim.
Evet.
Yani fırında. Yedi. Önce beğenmedi gibi oldu ama hani bayatını yemiş yani. Bir 2-3 saat geçince değil mi Seher? Soğuyunca biraz.
Katılaşıyor, sertleşiyor.
Ha.
Bunu sıcak sıcak yiyeceğiz.
Ama sıcak sıcak yerken abi yok.
Ama tabii bu da katılaşınca, sertleşince ne olacak arkadaşlar? Ne yapacağız onunla? Dostlar, tirit.
Trit. <laughs> İkimiz birden dedik.
Tirit. Demek ki eskiler niye öyle yapmış?
Bak.
Yani tirit neden var olmuş acaba? Bu simidi yapmışlar. <laughs> Yani bakmışlar çok bayatsıdı.
Kastamonu tridine bandım.
Bunu bir et suyuna atalım demişler.
Ha, doğru bak. Şimdi mesela bu simit 1,5 liraysa bayat simit satıyor mesela fırında 1 liradan satıyor. Onu da mesela alıyorsunuz, trit yapabiliyorsunuz kemik suyundan. Bir de artı şeyde çok güzel mesela bu. Yeşil mercimek çorbasında.
Evet.
Bu simidi doğra içine bir de yoğurt kat bir kaşık da üstüne. Anam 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 anam. Sizin ellerinizi benim ayaklarımı tutun. Ondan sonra. Aa Efe oğlu bu. Bayağı koyu oldu be.
Katı olacak. Çok katı. Yani hamur yoğurma makinesi
Şöyle yumruğunu ha. Ben yoğurayım mı kız?
yok. Yaparım ben.
Dur benim kıllarım çıkar ya. Ellerine. <laughs> Tüylü adamıyım ben.
Bu kadar. Fazlası yok. Fazlası yok yani suyun.
Sonra su katacağız falan da uğraşmayın. Zor yoruluyor diye.
Uğraşmayın. Aynen.
Çıkada çabalayacaksınız. Yok öyle. Simidi bile yerken
Yalnız neyi fark ettim? Kastamonular çok çabalayarak yapmışlar. Bak çekme helva da çok zor.
evet onun ilk yapılışı değil mi?
<laughs> Evet yani şimdi hani makineler var da.
Yani şimdi makine ama gerçek yapıyorlar. Gerçek yapıyorlar. Çekme helvayı. Bu simit çekme helvayla da güzel olur. Ha karı ha. Ha hatun ha karı diyorum işte ben bazen böyle.
<laughs>
Kadın.
Unu zayi etmeyelim. Rabia teyzem çok kızar.
Anam bana da simit yapıver şimdi. Rabia teyze selamun aleyküm. Rıza Bey selamun aleyküm. Dayı yarın devrekhaneye gidiyoruz ha. Sabahleyin saat 6.30'da kalk. <laughs> Migros'un önünde bekle. Doğucu dinle. Borcumu kırmıyorsunuz.
<laughs> Yani hamur sert olunca.
Valla ben de ilk defa yapılışını görüyorum bak. Yalan yok. Yapıyordu Seher de ben hani hazır yiyordum da bugün ben de ilk defa şahit oluyorum olaylara. Bir de şu telefonun şeyi sabitlense bir ışığı. Onu da çözeceğim yakında. Bu oldu mu?
Bunu şimdi biraz da tezgahta yoğuracağım.
Ha tamam. Bekmezimiz ne bekmezi be?
Elma pekmezi kullanıyoruz.
Anam anam anam.
Elma pekmezi kullanacağız.
Oh.
Ya, elma pekmezin haricindekiler olmuyor.
Akışkanlığa bak anam. Dökmeyin dur. Unun içine dökerim. Aa, sopayı. Anam anam anam.
Tezgahımızı alıyoruz.
Unumuzu.
Hamurumuzu.
Evet mermer tezgahımızı aldık arkadaşlar. Kız ben yapayım ya. Ha, ellerimi yıkayayım da yapayım mı?
Yok.
Nefesin arttı. Ay maşallah be tosuncuk.
<laughs> Tosuncuk diyor ya.
Zıkı, tevatür yoğuruyorum be. Şimdi kayından bak kesin ben yaptım bu simitten diyecek. Hadi sen yapmadı ben biliyorum. <laughs>
Annem yapmış.
Nuriş Nuriş.
Yapmış.
Yapmış mı? Onu da mı yapmış? Aa, ben tamam. Sayyar tayyar. <laughs> Ben belki o buldu bu simidi.
Pekmezli suda kaynatıyormuş o. Biz pekmezli suda kaynatmıyoruz.
Biz de pek mi? Ha, biz de kaynıyoruz. Bu niye böyle şey yaptı? Bir dakika şöyle yakınlaştırayım. Bir şeyler olmaya başladı telefonu. Baksana. Cıvıl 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 ediyor. Bir daha deneyeyim şöyle. Evet, telefonda bir şeyler oluyor arkadaşlar. <laughs> Galiba böyle idare edin, yapacak bir şey yok. Açıkçası bir şu tarafa geçeyim bakayım bu tarafta düzelecek mi? Hem suyu göstereyim. Baksana bir şey yapıyor. Yoğur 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 yoğur. Su böyle kaynar ya. Kaynamıyor kaka. Kaynıyor mu?
Kaynayacak biraz sonra.
Altı açık mı? Açık.
Açık. Şimdi bakın hamur bu şekilde. Hiç ele yapışmıyor gördüğünüz üzere.
Dur ben şu tarafa geçeyim. Oldu yani değil mi şimdi hamurun kıvamı?
Bak böyle.
Şöyle bakayım dur şöyle. Şöyle. Şöyle.
Hamur bu.
Hamurumuz o. Bu ışık yine söndü. Hı.
Hı. Şincik.
Cincik. Yavaş çek vallahi parktan çıkar şey oradan.
Şöyle ikisinin ortasından bir şöyle bölelim.
Simidal, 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 simidal. <laughs> Gayrı buldu kaybetmezsek. Hakikaten yapıyorsun ya sen bu işi. Abi niye kararıyor ya telefon? Şey lokumu keser gibi olduk ha. Hani lokum var ya. Safranbolu lokumu.
Eşit parçalara böleceğiz bunları.
Ha bak 5'te ne oldu hakikaten?
Böleceğiz daha, onları ben düzelteceğim.
Simidal, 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 simidal. Bu da efekti. Başa benim sesim o kadar. Simidal, simidal, simidal. <laughs> Bunda da canlı sohbet mi yapacaksın ya?
Evet.
Ama.
Evet.
Hadi bakalım. Dün niye video paylaşmadınız Seher Hanım?
Misafirimiz vardı dün.
Ha, gündüz çekseydiniz. Ben yoktum, çekmediniz değil mi?
Evet.
Ondan sonra Türkan ablam da diye tek çekti. Kadın ben olmayınca nefes almıyor diyor ama anlamıyor ki o hala. <laughs>
Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi bezeler halinde.
Şu şekil. Pözü yaptık neredeyse değil mi? Ekmek pözüsü gibi. Ha aynı. Sadece hamur koyu. Koyu diyorum katı. Lan oğlum şu yetti bana bu ışık.
Zor mu Seher bunu yoğurması falan?
Bence çok kolay.
Misafirlerinize koyabilir misiniz? Koyabilirler mi?
Yani işte kel simit ne kadar konulur misafirlere? Kahvaltı sofrasında falan olabilir.
Ama uğraşma o zaman. Gidin alın.
<laughs> Yani biz bunu şimdi Kastamonu'yu tanıtım amaçlı yapıyoruz birazcık da.
<laughs> İstanbul'da mesela Kastamonu simidi bulamayan da bunu evde yapabiliyor.
Yapabilir. Aynen.
Biz alıyoruz.
Bizim yani öyle bir malzeme gitmiyor zaten. Hani bir malzeme pekmez.
Hı.
Elma pekmezi işte bulması biraz sıkıntı orada.
Pancar pekmez olmuyor muymuş?
Aslında bence olur.
Olur ya.
Yani Trabzon'da üzüm pekmezi kullanıyorlar mesela bunu yaparken. Bir de bunu Trabzon'da da yapıyorlarmış kel simidi.
Trabzon'da da mı yapıyorlarmış? Onların adı neymiş?
Şimdi
Evet şöyle yakından çekeyim. Şimdi ben kaynağı açsana suyu biraz.
yok, o dursun.
Tamam.
Şimdi ortası biraz ince, kenarları tombalak kalacak.
Dur şöyle diyelim. Bir kere daha şu ışığını yükseltelim. Bismillah.
Şimdi şöyle şunu birleştiriyoruz.
Aa, vallahi yaptılar. Kur'an çarpsın yaptı. Hiç beklemiyordum öyle bir şey.
<laughs> Şu şekilde.
Fırından bir şey yap ondan sonra bir de.
Evet, fırında.
Başıma gelen. O şart olsun yaptı be. Bakayım ya. Kur'an çarpsın yaptı ya. Bak bak beklemiyordum ha. Vallahi beklemiyordum. Yalan konuşmayın sen. Nazarın değmesin.
Daha küçük, daha büyük boylarda da yapılabilir isteğinize göre. Ben onu biraz büyük yaptım.
Ya sen böyle yapmış. Isırın ağzımıza gelsin kadar. Lan. Canım çekti vallahi. Karnım da aç.
Evet. Şimdi şunu da şöyle birleştirip
Ay anam. Kuşu birleştirme yerinde göster ama bille ya. Ben gibi herkes araz değil ya. <laughs> Ben biraz salakayım.
şöyle. Hamuru dinlendirmiyoruz hiçbir şekilde.
He, hemen yapıyorum.
Aha. Mayalanması falan yok.
4 su bardağı un kattık. Biz aynı unu kattığımız bardağına bir bardak su koyduk. Sonra yarım çay bardağı daha bir su koyduk. Yarım kaşık kuru maya mıydı? Kuru maya koyduk, yoğurduk. Olay bu arkadaşlar. Malzemelerimiz de böyle. Bir kere daha vermiş oldum. Üçüncü kez. Sonra ben bilmedim, ben duymadım demen.
Değil mi?
Ha demen. Sonra yapamadım, edemedim demen.
Bir tencerede de yan tarafta su kaynadım.
Şimdi pekmezini de ayarlayacağım zaten.
Ha, pekmezimizi sonra katacağız. Burada. Pekmezimizi şuraya koyayım. Görsünler. Mis gibi kokuyor. Şuna bak. Tavşan kanı. <laughs> Katran gibi. <laughs> Başımın ağrısı geçince sesim çıkıyor az çok. Bizim evde şu an bir gaz kokusu var arkadaşlar. <laughs> Bizden haber alamazsanız. <laughs> Ben duydum. Ne sıcak da geldi dedi bu gaz kokuyor diye. Ben de ilk defa bir koku aldı burnum. Ama Seher yok dedi. Tarhana kardı diye geçen gün. Onun şeyi darak dalı dedi ama dur bakalım belli olur.
Tarhana kokuyor.
Dur bakalım inşallah. İnşallah tarhana kokar. Şimdi 5 simit yaptın herhalde.
Bu 5.
Şu tepsileri de göstereyim mi? Yağlı kağıt sermişsin.
Yağlı kağıt olmazsa olmuyor ama.
Evet bakın arkadaşlar şöyle yağlı kağıtlarda tepsilerden iki tane serdik. Onları fırına vereceğiz. Fırına vereceğiz. Çayım her zaman gibi kaynıyor orada. Yoruldun herhalde Seher.
Yo, yorulmadım.
5 dakika hamuru yoğurman sürüyor. 5 dakika, 6 dakikada hani bunları yapman sürse 10 dakikada 5 dakika, 20 dakikada yapıyorsun herhalde ya simidi.
Tabii yapılır. Yani ben o kadar becerikli bir kadın değilim.
20 dakikada.
Ama becerikli kadınlar daha çabuk yapar.
Hı. Eli hızlı olanlar.
Yani benim elim hızlıdır da
Ha, o zaman ne?
daha becerikli, hani hamuru yoğurmasını falan daha hızlı yapabilen.
Hmm. Ha, tamam anladım. Ya şu an şey yapıyorsun herhalde.
Yok, benim elim hızlıdır zaten. Ama daha böyle becerikli hanımlar var yani etrafımda.
Etrafında. Belki de görmedim ama. Bir kere de köy peyniri yapıyorlar.
O kolay.
Çok kolay. Ben çok seviyorum onu. Yapıveriyor bana. 1 kilo sütten, 5 kilo sütten 1 kiloya yakın çıkıyor peynir.
Beyaz sirkeyle yapıyoruz.
Köy peynirini değil mi?
Evet.
Ben bilmiyorum. Onu da bilmiyorum. Yiyorum sadece. Tuzsuz o güzel oluyor kahvaltıda. Uf. La ben çok acıkmışım ya.
Simitin yanında ne yiyeceğim?
Simidin yanı ben onu düşünüyorum şimdi. Yemin ediyorum onu düşünüyordum bak. Neyin yine bu şimdi ya? Ben şimdi çarşıya mı gideyim bastırmadan kağıtlık bir şey. Çarşıda şimdi ta 15 dakika sürer yürüyerek.
Pastırma yapalım.
Ha.
Onu da yapalım.
Bastırma yok, apartmanda kurdan da var. Çıkayım ben bir kesin bir parça diye. Kurban etinden bastırma yapıyorlar arkadaşlar. Bizim komşular. Bazı komşular. Bizim demeyelim de. Yapan da yapar ya, bana ne.
Bize ne?
Bana ne ya? Yani kurban etini dağıtın diye demek istedim. <laughs> Bir tane kaldı herhalde aşkısı.
Evet.
5, 8, 9. Tam 10 tane çıktı ha.
Tam 10 tane yaptım.
Sen 10 tane kestin değil mi? Ona böldün.
Tabii.
Susam döksen susamlı simit oldu değil mi bu?
Şöyle birleştirme yerini de son kez ben size göstereyim nasıl birleştirildiğini.
Ha. Bir dakika şuraya geçeyim. Bir dakika. Burası çok önemli. Buradan şöyle görüntüyü alalım arkadaşlar.
Şöyle hafif bastırıp
Simit, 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 simit. Bak bu efektleri bunlar, tamam mı? Unutmuyorsun.
Nasrullah'ın.
Nasrullah'ın soyundan, Uncu Bayram'ın unundan, yeni çıktı fırından. Simit, simit, simit. Komşular salak derler ya bunu. Adam kafayı bu sefer iyice bozmuş derler.
Şimdi şöyle birleştirilmesi, şöyle iki ucunu bir üç üçe getirip şöyle yapıp şöyle yuvarlıyoruz.
Tamam. Ucunu kaldıralım. Tamam. Tamam anladık, anladık. O kadar da şey değiliz. Onu anladık.
Evet.
Ben yine şu tarafa geçeyim.
Yok, sen orada durabilirsin.
Duramıyorum. Tamam ben burada durayım ya. Şöyle suda kaynaya.
Şöyle. 1,
Bir su bardağı. Bunun pekmezi 2.
2.
Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Pekmezi de bir kere sen cıvılık cıvıt istersen. Sulanmıyor. Dur ya şu yandan çekeyim. Daha şey görüyorum. Solaksın ya sen. Heh. Solak.
Pekmezi daha yoğun sevenler bir bardağa kadar çıkarabilir.
Bir bardak derken çay bardağı. Biz yarımı biraz geçirdik herhalde.
Birazcık yarım geçirdik, evet. Suyumuz da kaynadı. Suyun ölçüsü önemli değil. Ama yani
Cırık cırık da yağ kızartıyorsunuz, bunda da su kızartıyorsunuz.
evet.
Nasıl bir kafam çalışıyor ya. Filozof gibi adam ya. Simit, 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 simit. Şöyle çekeyim de simitleri biz görülsün. Buna susam katınca susam mı simit olur bu?
Ya onu herhalde birazcık mayası falan farklı oluyor.
Belki de.
Bu
Tamam. Onu boş ver. Biz ona girmeyelim. Biz o işe girmeyelim. <laughs> Biz kastamonu simidi. Simit al, simit al, simit al. Ama bir gevrek gevrek olacak bir de olursa seher. Çıtır çıtır.
fırınımızı açalım.
Pişince de gösterelim. Hani yerken de gösterelim yani. Pişince derken.
Tabii.
Ben bir ısırayım çıtır çıtır. Fırınımızı 180 dereceye mi götürüyoruz her zaman gibi?
180-200 öyle getirdim ben.
<laughs> Keleşeleşmiş.
Şey yapsın diye. Güzelce erittik.
Ha bu oldu gibi geliyor bana ya. Olacak gibi geliyor herhalde.
Şimdi
Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Ha içine attık.
içine attık.
Abaşıma gelen.
Şöyle bir tahta kaşık yardımı ile şöyle hafif dokunuşlar yapıyoruz ki hani yapışmasın diye.
Tahta kaşığın sapıyla hatta. Abaşıma gelen, yemin ediyorum sen aynı çeyrek gibi yaptın ya.
O yukarı çıktığında, tabii yukarı çıktığında
Bir de yukarı mı çıkacak daha? Kur'an çarpsın biz simide boşa para vermişiz ya.
<laughs> yukarı çıktığında olmuş olacak.
Hatun, yemin ediyorum yaptın ya bak. Ben hakikaten beklemedim bak.
<laughs>
Böyle bir şey ben izlediğim gibi oluyor yani her şey.
Hı hı.
Simidin yapılışını izlediğim gibi oluyor her şey. Onunla kazan atıyorlar mesela. La Kur'an çarpsın yaptı ya. Ondan sonra bunu şuna mı bandıracağız?
Ona bandırıp tepsi yağlı kağıt olması gerekiyor. Çünkü altını yağlama gibi falan bir durumumuz olmaz.
Onu gösterdi.
Yağlayınca poğaça gibi olur altı. O yüzden yağlı kağıt şart.
Yağ yok. Bunda yağ yok.
Aha, yağlı kağıt olacak.
Aynen. Ya sen yaparsan ben bunu satarım. Bir de gibi de geliyor bana. Dur bakacağım ben sana değer vereceğim şimdi. Aynen. Bak Kur'an çarpsın bu kadar beklemiyordum diyor. Yani şu olaya kadar. Anam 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 dur kız şimdi bir dakika şuna. Kaç kız oradan. Dur. Abaşıma gelen. Kaç dakika durar ki? Onu biliyor musun?
Yok. Çok değil. Çok durmayacak. Şöyle alıyoruz.
Bak. Ay başıma gelen.
Şunun içine atıyoruz.
Abaşıma Kur'an çarpsın oldu ya. A vallahi oldu ya.
Bir yandan bir dakika o dursun içinde.
Sen de at. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ha bak arkadaşlar hakikaten yapıyor ya.
Şöyle yapışmasın diye dibinde şöyle yapıyoruz. Tamam.
A başıma gelen. Şimdi onun elini alacağım ben. Ana.
Şimdi şunu
Ana dur bir dakika. Şuraya tutayım ben kamerayı. Kur'an çarpsın oldu ya.
bu şekilde.
A başıma gelen. Vallahi oldu la. Yani bu kadar abartmamın sebebi ben beklemiyordum yani. Bu kadar güzelini beklemiyordum. Şekilsiz şukulsuz bir şey olacak zannediyordum.
Ben yaptım, oldu.
Oldu kız.
Bir tane daha atalım.
At at. Yanına mı at? Kız biraz da şey etme kız.
Yok yok, bir şey olmaz.
İyi. Süreyle ilgili bir sıkıntımız yok değil mi Seher?
Ne?
Telefonda süreyle ilgili bir sıkıntımız yok.
Yok.
Tamam. Çekiyorum ben.
Çek.
Hiçbir yerde kesmiyorum arkadaşlar. Bak bu kadar da güzel oluyor. Bak şuna bak. İki tane de attık. Sen bu sefer takdir ettim seni.
Bu sefer takdiri herhalde hak ettim.
Hak ettin. Vallahi bu oldu ya. Simit, simit, simit. Dur efekti unutma. <laughs> Evet.
Bu birazcık beklesin içinde.
Evet. Nasrullah'ın suyundan, Önce bayramın unundan, yeni çıktı fırından, var mı simit isteyen? Simit. Gevrek simit. Nesli hiç görmedi ya bunları. Hatun sen anan falan gelince niye beni bu şeye gönderiyorsun simitçiye?
Şimdi onlar daha güzel yapar.
Akşam hamurunu yiyorsan bekler mi? Aa, bekleme dedin değil mi? Doğru bak. Bekleme dedin, doğru söylüyorsun. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Arkadaşlar simitler, simitler, simitler. Sen de mi attın? Evet bakın görüyorsunuz. Olay bu.
Simit şöyle tepeye çıktım mı tamam, olmuş.
Ha cırık gibi yukarı çıkıyor. Bakın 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 bunu görmedim mi?
Hı hı.
Bak bunu da şimdi gördüm. Bakın.
Bu olmuş demektir.
Kel simidi arkadaşlar. Kastamonu'nun kel simidi. Tescillenmiş. Coğrafi işaret almış. Avrupa Birliği tarafından filan kabul edilmiş simit. Bakın. Bakın basit. Bu kadar basit. Bu kadar basit olduğunu hiç beklemiyordum. Lezzeti çok güzel. Oradan hayretler içindeyim şimdi. Bu simidi şimdi dışarıdan yediğin zaman lezzetli. Bu da eğer lezzetli olacaksa Şaş.
Şaşo.
Şaş o.
Bak çıkmış yukarıya.
Evet. Onu da atıyoruz.
Beni diyor ki alın.
Bak küçük. Bu küçük biraz. Bu minnak.
Beni diyor ki alın.
Alın ha. Şu küçüğü de at minnak. Elinden falan atıyorsun ya.
Elimle atıyorum zaten.
Öyle mi atıyordum? Ben şundan atıyor zannediyorum. Oo, yanına bir tane daha giriyor ha. Şunu da at.
Dur.
Abartalım iyice.
Şöyle bunu da şöyle.
Sen onu koy. Ben gayrı karışmıyorum. Gitmiyorum o tarafa. Ben şurada simidi çekeceğim. Ana. Pırtlamadı daha. <laughs> Ahmet şuradan pırtla ya.
Çıksın yukarıya.
Hatun az kafanı çek. Heh. Şöyle göstereyim ya. Şaş be. Vavala oldu la. Daha pırtlamadı. Dur dokunma.
Yok, ötekini yapmazsak şey yap.
Kendim bakıyorsun ya.
Dibine yapışır.
Kamerayı bu tarafa çevirmişim. Tamam ben bak.
Evet, ben hazırım dedi.
Evet pırtladı geldi bak. Bu maya mı kaldır ki bunu böyle?
Ama pişince kalkıyor işte.
Hani cırık da dolu ya. Hava böyle demek şey.
Bunun pekmezini de buzdolabına kaldırıyoruz.
Ne yapacağım?
İstediğimiz zaman çıkarıp yapıyoruz yine.
Ha şu artan bekmezi.
Aha, bir şey olmaz yani.
Tamam. Ben bekmez üstüne sürüyorlar zannediyordum ya. Ahraz gibi.
Haşlanmış şeye nasıl süreceğim?
Ben işte bilmiyordum ki. İşte bak bu kadar beklemiyordum yani böyle olayı. Sen bunu yapıyordun da bu. Yani kaç senedir yapmadın bu simit sen?
Bu da bayağı oldu.
Oldu. Bir 10 sene oldu mu da?
Olmuştur.
Olmuştu. Ama ilk de yani 10 sene sonra yapmana rağmen bence güzel. Biraz daha bence veya şeyini kıvamını daha fazla katmak lazım. Şeyi, bekmezi.
Pekmezini mi?
Çok böyle kıpkırmızı olsun. Bir dahakine öyle yapalım.
Tamam.
Hatta bunun içine katabiliriz hani soğanı, suyun.
Hı hı. Olur olur. Öyle yaparız.
Bir daha yapacağımız zaman. Serhat gelince hep verelim ona da.
Yapalım.
Kız şört olsun güzel oldu be. Ya biz boşa para veriyormuşuz böyle şeylere.
Bunu da
Bileydim gelirken iki tane de simit aldım be. Hiç aklımıza gelmedi.
bir tane daha atayım mı?
At. At. Evet 3 kiloluk arkadaşlar görüyorsunuz. Olsun olsun güzel olsun. Oo. Bir tane daha şu da olacağım diye ama dur daha tam olmadı. Şu taraftan yine çekeyim. Ben bir simit alaydım. İkisinin hani farkını gösterdik yani yan yana. Aynı. Bunu şeyde de dağıtıyorlar bizim burada. Kastamonu'da. Cenazelerde falan.
Evet.
Mezarlıklarda.
Aynen.
Kandil gecelerinde dağıttılar. Ha kandil simidi de yapalım bir kere.
Yapalım.
Aynı böyledir bu da. Ama mahlep katalım ama.
Hayır. Kandil simidi böyle değil.
O kokusu oluyor değişik. He? Böyle değil mi? Sen biliyorsun değil mi? Yaptın mı?
Tabii, tabii canım, kandil simidi farklı.
Tamam ondan da yap bir kere. Ama onu susamlı da yap, susamsız da yap. Bir tepsiye sığacak mı kız? E bitti.
Sığdırabilirim de.
Bakalım belki de sığdırırız onun için diyorum. Şöyle bir çekeyim ben. Simidi, simidi al, simidi al, simidi al.
Çıktı mı yukarıya?
Ha bakayım. Çıktı. Bir tanesi çıkmış. <laughs> Kendin bakıyorsun ya. Kamerayı üst tarafa tutuyorsun hep. <laughs> Son iki simit. Herhalde sığacak. Rıza Bey yarın sabahleyin götürürüm gelirken iki simit. <laughs> Çayları da sen söyle. <laughs> Söyleyemiyoruz. Çay içemiyoruz. Şu an. Evet. Bir simit daha geldi. Onu da abartma yani iyice.
Neyi?
Aferin dedikçe. Şey etme öyle. Bir tane de o bakalım ona. Eyvah onu nereye koyacağız? Vallahi sığdı ya.
Biraz belki.
Olsun olsun sığdı sığdı. Oldu.
Tamam.
Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Evet simidimiz burada arkadaşlar. Simit al simit al. Sen görüyor musun şu görüntüyü?
Evet.
Fırına gidiyor. Fırına gitti. Bir dakika kapatıyorum. Bir kapatayım, 5 dakika sonra ben açayım gene. Görüyor musunuz mu dostlar? Simide bakın. Simide gel. Simide gel. Simide gel. Şöyle çekeyim. Şöyle daha güzel parlaklığı gösteriyor. Evet. Çıkıyor fırından. <laughs> Ay yavrum kel simitlerim be. Ay yavrum kel simitlerim be. Efsane misiniz be?
Şimdi bunlar pekmezli olduğu için altına yapışıyor.
Bir dakika, bir dakika. Hı. Hemen alacaksınız.
O yüzden hemen alacağız yani bunları.
Fırından çıkarsa bekletmeyeceksiniz dostlar.
Evet, yoksa yapışır kalır kağıda.
Lan anam altlarını falan ne güzel. Abo. Şöyle geriden çekeyim ışığı, dur bir dakika. Şu ışığını da açayım ben. Çok sıcak, dikkat edin. Elinizi kolunuzu yakma. Bir simit uğruna gitmeyin. Aa, güzel oldu be. Ay vay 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 vay. Sen şu simidi bir tane alsın, kaldırsana şunu. Şunu. Bir dakika. Bir dakika koy şuraya.
Bak şimdi ben.
Bir dakika şuraya getir bakayım onu sen. Abo evet geliyor simitlerimiz bir dakika. Aa, efsane efsane efsane. Simide gel simide gel simide gel. O tersi değil mi? Bir de ben elimi süreyim ya. Ay yemin ediyorum çıtır çıtır olmuş. Bir dakika şunu sıkayım bir tanesini, sesini duyurayım mı? Bakın şimdi bak bak bak. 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 Aa, başıma gelen. Bak. Oo. Bunlardan trit yapacağım. Ben iki tanesini yerlenmiş şimdi. Beyaz peynirini.
Arkadaşlar elimize kolumuza sağlık. <laughs> Seher Hanım buyurun.
Evet, yaptık. <laughs> Oldu. Kastamonu biz yaptık.
Şöyle sizi simidin yanına alalım Seher Hanım. Kastamonu simidi. Kepçemizi de alalım oradan.
Evet, şöyle.
Sopamız o bizim.
<laughs> Yok, ben bunları böyle böyle.
E tamam işte sopamız o bizim.
<laughs> Böyle aslında bu böyle satış yerinde böyle satılıyor.
Satış yapacağız orada.
Güzel oldu. Elimize sağlık. Bir tane daha Kastamonu lezzetlerinden bir tanesini daha tanıttık.
Şöyle bir daha göstereyim.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.